Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün birlikte oyuncu dizüstü bilgisayarı inceleyeceğiz. Hop. Bugün inceleyeceğimiz model Excalibur'un G sekiz yüz yetmiş serisinden bir laptop olacak. Bu arada sesim biraz böyle çatallı çıkabilir. Helal edin, bayağı hastayım, hala geçmedi. Ama enerjim iyi. Kendisi Intel tabanlı bir dizüstü bilgisayar ve içinde R T X beş bin yetmiş var. Ve tabii ki Nvidia'nın sunduğu tüm veli nimetleri oyun testlerinde göstereceğim sizlere. D L S S dört, Multi-Frame Generation, Path Tracing, Ray Reconstruction, Ray Tracing, aklınıza ne geliyorsa açıp göstereceğim. Hepsini deneyeceğiz. Güzel de oyun testi yapacağım. Neyse, çok uzatmayayım. Hadi gelin kutu açılışına geçelim. Evet. Alıştığımız Excalibur kutusu. Yine ürünün görselini üstüne koymuşlar. Kutunun yan taraflarına baktığımızda Intel ve Nvidia logolarını görüyoruz. Evet, kutu açılışına geçelim. Oyunda güç budur mottosu var. Şurayı açtığımızda bize bilgisayarımız karşılıyor. Hemen diğer tarafı açtığımızda da burada şarj aletini görebilirsiniz. Kutuda başka bir şey kalmadı, yolluyoruz. Bu arada kutuyu biz açtık, oyunları falan indirdik. Tekrar böyle topladık. Yani yine yalandan bir kutu açılışı yapmış oldum. Kutu içeriğinden öncelikle güç kablomuz, yüz seksen wattlık adaptörümüz, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi ve son olarak da bilgisayarımızın kendisi çıkıyor. Evet, şöyle bir yaklaştıralım. Dış kasaya baktığımızda burada fırçalanmış bir görüntü var ve çok güzel duruyor. Bu tarz yüzeylerin güzel gözükmesinin dışında bir avantajı daha var. Parmak izi bırakmıyorlar. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Bu benim için çok önemli. Sürekli böyle bir parmak izi gördüğümde çıldırıyorum. Üst kısma bu şekilde, bir sağına soluna bakalım. Arka tarafı da bu şekilde. Burada egzoz hava çıkışlarını görüyorsunuz. Alt kısmına baktığımızda ise buradan hava girişlerini görebilirsiniz. Zaten fanlar da hemen burada. Ha, üretim tarihi de yazılmış ha. Yani geçen ay üretilmiş, Haziran, şu an Temmuz'dayız. Laptopun sol tarafına baktığımızda ise girişler bu şekilde. Detaylarına geleceğim zaten. Sağ tarafa baktığımızda ise bu şekilde. Laptopun bu arka kısmına herhangi bir giriş koymamışlar. Güç, Ethernet ve H D M I arkada olsaydı iyi olabilirdi. En azından ben daha çok seviyorum öyle. Ve reisi açıyorum. Evet, tek parmakla alt kasayı oynatmadan bilgisayarı açabiliyorsunuz. Evet. Çok rahat açılıp kapanıyor. Problem yok. Neyse, tekrar açalım burada. İlk olarak dikkatimi çeken Dolby Audio yazısı. Ve burada Intel Core i yedi ve R T X beş bin serisini gösteren bir Nvidia logosu bulunuyor. beş bin serisi olduğunu da fontlarından anlayabilirsiniz. Evet, bir yandan bilgisayarı çalıştırıyorum. Genel olarak klavyeye baktığımızda arkadan aydınlatmalı ve oyuncuların sevdiği gibi R G B'li bir klavye. Şu an ışıkta çok belli olmuyor ama evet, şu an sanırım daha belirgin. Klavyeye baktığımızda full bir klavye görüyoruz. Burada numpad'imiz de mevcut. Yukarıda fonksiyon tuşları ve multimedya tuşları bulunuyor. F N kombinasyonuyla kullanabiliyorsunuz. W A S D tuşlarını da kare içine alarak biraz ayırmışlar diğerlerinden. Burada küçük bir enter'ımız var. Burada da kocaman bir shift'imiz var. Büyüktür küçüktür işaretini de buraya almışlar. Ve hemen yanında Copilot butonu bulunuyor. Şöyle bir kere bastığımızda Hemen Copilot açılıyor önümüze. Yine F N'le Space'e basarak klavyenin renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Evet, touchpad'imize de bakarsak tam ortaya konumlandırmamışlar. Bir tık sola kayık ama geniş olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ekrana bakarsak da üstünde mat bir kaplama var ve üstte bir web kameramız var. İki yan tarafında da mikrofon bulunuyor. Ve burada kameranın açık olup olmadığını gösteren bir L E D var. Hadi şimdi gelin detaylıca teknik özelliklere girelim. Ardından oyun testiyle devam ediyoruz. Evet, teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. Intel Core i yedi on üç bin altı yüz yirmi H modeli kullanılmış. İsminden anlayacağınız üzere Intel'in on üçüncü nesil bir işlemcisi ve on tane çekirdeğe sahip. Bunlardan altı tanesi performans, dört tanesi verimlilik çekirdeği ve on çekirdeğin yanında da on altı threads bulunuyor. İşlemcimiz maksimum dört nokta dokuz gigahertz frekansa kadar çıkabiliyor ve yirmi dört megabayt da ön belleğe sahip. Grafik kartına gelirsek de içinde NVIDIA R T X beş bin yetmiş bulunuyor. sekiz gigabaytlık G D D R yedi belleğe sahip ve bellek arayüzü ise yüz yirmi sekiz bit. Ve tekrar hatırlatmakta fayda var, R T X beş bin serisinden bir kart olduğu için tüm güncel teknolojileri kullanacağız. Siz de göreceksiniz. Yani beş bin serisinde bence bir yırtılma oldu. Özellikle bu yapay zeka gelişmeleriyle. Yani bambaşka sonuçlar almaya başladık. Ve şuna da değinmem lazım. Genel olarak laptoplarda önemli bir detay bu. Tüm gördüğünüz laptoplardaki aynı grafik kartı aynı gücü vermez. Çünkü genellikle T D P değerleri farklı oluyor. Yani misal veriyorum, işte beş bin yetmiş için konuşayım. Piyasada altmış watt, yetmiş beş watt, yüz wattlık seçenekler görebilirsiniz. Bu gördüğünüz arkadaş maksimum verebileceği T D P değerini veriyor. yüz on beş watt. E şimdi aklınıza takılıyor olabilir. Yani içine o kartı koyuyorlar, neden yetmiş beşte altmışta bırakıyorlar gibi. Haklısınız. Ama tabii ki watt değerleri yükseldikçe termal çözümler de gerekiyor. Ve bunu sağlayamayan veya bu maliyetle uğraşmak istemeyen firmalar grafik kartlarını daha düşük güçlerde çıkartıyor. Ve genel hatlarıyla da bilmeyen kullanıcı aa bunda beş bin yetmiş, beş bin seksen varmış deyip satın alıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Üreticinin izin verdiği en yüksek watt değerinde çalışıyor. O yüzden de en üst performans alıyoruz bu karttan alabileceğimiz. Gelelim RAM kısmına. otuz iki gigabaytlık beş bin iki yüz megahertz frekansında çalışabilen D D R beş bir RAM'e sahip. Depolamaya geçersek de bir terabaytlık P C I Express dört sıfır destekli N V M E M iki S S D'ye sahip. Kağıt üstündeki verilere göre okuma hızı saniyede beş bin megabayt, yazma hızı ise saniyede dört bin beş yüz megabayt. Bu arada yaptığımız testleri de kontrol ettim. Söylediğim değerlerin üstünde sonuç almışız. Zaten oyun testinin hemen sonrasında göreceksiniz bu testi. altı nokta üç gigabayt okuma, yazma da yaklaşık beş gigabayt çıkmış saniyede. Hem yazma hem okumada söylediğim gibi yazılı olan değerlerin üstünde sonuç almışız. Şimdi gelelim ekranımıza. On beş nokta altı inçlik Full H D bir panele sahip. Panel türümüz ise I P S ve S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsıyor. yüz altmış beş hertzlik bir tazeleme hızı sunarken maksimumda iki yüz elli nit parlaklığa sahip. Kablosuz bağlantı özelliklerine gelelim. Wi-Fi altı desteğinin yanında Bluetooth versiyon beş nokta iki kullanılmış. Ve hoparlörlerine değinelim. iki tane iki wattlık hoparlöre sahip. Dolby Audio ya da Dolby Atmos'ta diyebilirsiniz. Bu sertifikaya da sahip. Hemen bir sesini de dinleyelim açmışken. Hadi bakalım, yine YouTube telifsiz müzikler. Evet, sesi de fullleyelim. Şu an full.
Bir sürekli dinlediğim bir şarkıda daha bakacağım ki referans olarak alabileyim. Evet, hızlıca yorumlarımı da yapayım. Oyun oynarken falan dinledim de hiç müzik açmamıştım. Ses seviyesi çok yüksek değil. Onu belirteyim, bir tık daha yüksek olsa iyi olabilirdi. Ve bas da yok. Zaten genel olarak laptopların hiçbirinde bas olmuyor. Ama ses kalitesi gayet iyi. Tertemiz veriyor sesi. Ve şimdi de webcam kısmına geçelim. yedi yüz yirmi p'lik yani H D bir webcam'e sahip. Hemen ona da bakalım. İlk bir foto alalım. Şimdi de videodayım. Karanlık alanlarda gren yapıyor. Ve görüntü bu şekilde. Bir tık puslu. Evet, beyaz dengesi fena değil. Böyle elimi falan koyduğumda böyle mavileşmiyor görüntü. Sesimi de zaten buradan duyuyorsunuz. Görüntü bu şekildeydi. Evet, şimdi girişlerine gelelim. Üzerinde üç tane U S B tip A var. Bunların üçü de U S B üç nokta bir jenerasyon bir. Bir tane H D M I'miz var. Bir tane Type-C'miz var. Yine bu Type-C üzerinden de bilgisayarı şarj edebiliyorsunuz. Bu da önemli bir detay bence. Ama grafik kartını vesaire bu bahsettiğim watt değerlerinde kullanmanız için, yani en performanslı kullanmanız için yine kendi adaptörünü kullanmanız gerekiyor. Bunu da eklemiş olayım. Devam ediyorum. Bir tane R J kırk beş Ethernet portumuz var ve combo jack girişimiz var. İster kulaklık ister mikrofon bağlayabilirsiniz buradan. Girişlerimiz bu kadar. Kart okuyucu yok. Onu da ekleyelim. Batarya bölümüne gelirsek de dört hücreli altmış üç nokta sıfır beş watt saat bir pile sahip. Ve son olarak ağırlığına geleyim. Tam iki buçuk kilogramlık bir ağırlığa sahip. Evet, teknik özelliklerimiz bu kadar da şimdi oyun testi. Evet efendim, Valorant'tayım. Ayarlara bir göz atalım. Görüntüye geldim. bin seksen p kısıtlamaları kapattım. Grafik kalitesi de yüksek. Hadi bakalım. Vandal'ı da aldık. Evet. dört yüz elli F P S'te başladık. Gel babaya. Bugün internet beni bayağı üzecek gibi duruyor ya. Akşamları söylemeyeceğim internet sağlayıcımı da. Zaten değiştireceğim. Evdekine geçireceğim. Evde farklı, ofiste farklı kullanıyorum. Geceleri mahvoluyor ofisteki. Şu an üç yüz F P S ortalamayla gidiyoruz. Oy. G P U yetmiş üç derece, C P U'da seksen bir derece. RAM tüketimi on iki buçuk gigabayt civarlarında. Allah, onu yedik de o da bizi yedi. Evet, şu an herhangi rahatsız edici bir fan sesi yok bu arada. Oha, oha ya, nasıl vuramadım ya. Neredesiniz?
Oy, güzel yedik. Devam. Aga hiçbir zaman iyi oynamıyordum da bu kadar da kötü oynamıyordum ya. Ya vurmayın işte ya. Olmaz öyle iş. Arkadan bıçaklayacaksın da beni falan filan. dörtte dört. Hadi kötüyüz dedik. Yok mu beş? Gördüm seni. beşte beş yes. Arkadan yedik ama. Neyse, penta yaptık. Penta mı oluyordu? Evet, penta oluyordu. Ya bu görmedim be. Evet, hadi bakalım. Ölünce biter. Ay tamam, öldük. Öldüremeden öldük. Hadi diğer oyuna geçiyoruz. Evet efendim. Forza Horizon'la devam ediyoruz. Aa, ayarlara bakmadım. Hemen bakalım. Karayazı niye seksen üç F P S'te kısıtlı ya? Çok acayip bir oyun bu. bin seksen p'deyim. Karayazı açılan. D L S S'i yine göstermiyor ama halledeceğiz. Grafiklerde ekstremde. Yani aha ses yok. Ya bir şey diyeceğim. Geçen yaptığım oyun testinde yine Forza'da ses yoktu. Bir gariplik var ya bu oyunda. Çok tuhaf. Bak bilgisayarın sesi falan her şeyi açık. Ayarlara bir bakalım. Aa bak ben kapatmadım bunları ya. Çok acayip. Şimdi geldi bak ses. Benim de her şeyi sizle birlikte videoda keşfetmeme bayılıyorum ya. Evet, G P U seksen derece, C P U yetmiş beş derece. Yaklaşık yüz on beş F P S'te kare hızımız var. on dört buçuk G B'a yakında RAM tüketimi. RAM'imiz bol, sıkıntı yok. Allah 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 Allah, dur. Toz içinde araba. Evet, gayet güzel bir F P S alıyoruz şu an. Şimdi yine ayarlara girelim. Evet, yine bir aç kapa yapacağım çünkü D L S S gelmedi. Bu tamamen oyunla alakalı bir şey. Evet, tekrar bir ayarlara bakalım. Yok abi, yine D L S S gelmiyor yani. Kafayı yedirtiyor bu oyun bana ya. Yani yine D L S S'de gösteremedim. Bir dakika, Ultra'ya mı aldım? Evet. Yine ekstrem ayarlardayız ve başta olduğu gibi yüzde yüz on arasında bir F P S alıyoruz. Nadiren yüzün altına düşüyor. Harbi güzel drift yaptım ha, puan bile verdi. Neyse, burada çok zorlamayacağım durumu çünkü Cyberpunk'ta zaten tüm her şeyi göstereceğim sizlere. Tekrar bir durumlara göz atalım. C P U seksen bir derece, G P U yetmiş dokuz derece. RAM tüketimi de on beş gigabayt civarlarında ve oyun testini burada bitiriyorum. Hadi Cyberpunk'a geçelim. Evet efendim, oyun testine kaldığımız yerden Cyberpunk'la devam ediyoruz. İlk bir ayarlara girelim. bin seksendeyiz. Full screen yaptım. D L S S kapalı, R T X kapalı, grafikler de ultra'da. Evet, doksan F P S'te başladık. Cyberpunk için gayet iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Şu an yetmiş beşlere kadar düşüyor. Ortalama yetmiş beş seksen diyebiliriz. Sıcaklık değerleri C P U yetmiş beş, G P U'da yine yetmiş beş derece. Devam.
RAM tüketimi on dört gigabayt. Grafik belleği kullanımı da yaklaşık beş gigabayt. Evet, doksan F P S'lere çıktı tekrardan. Şimdi bir seksen sekiz F P S'te durdurdum. D L S S aldım. Auto'da Frame Generation kapalı. Evet, F P S'te gözle görülür bir artış oldu. Artık yüz F P S'in üzerindeyiz. yüz on F P S civarında alıyoruz. yüz beş yüz on arası. Asıl şov zaten Frame Generation'da. Hop hop. Aha, araba yanıyor. Kaç? E, patlamayacağım mı? Uf. Hadi bakalım. Gitti gül gibi araba. Oğlum beni niye eziyorsun ya? Namussuz gitti güzelim araba ya. İn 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 in. Ya diğer arabadan sonra ne kadar yavaş ya. Aha. Ya dayı sıkmayın, gidemiyoruz zaten ya. Hadi şimdi bir frame generation'ı açalım. Ne kadar artacak? Tamam, yeniden başlatma istiyor maalesef ki. Evet, frame generation geldi ama bir tekrar oyuna girelim. Ya işte bu araba dediğim budur baya. Konuşamadım bu arada. Bir kelime çıktı ağzımdan ama ne olduğu belli değil. He, şu an bir dakika bir dakika bir dakika. dört x'e alıyorum. Kıyamet şimdi kopacak. Bak bak. Laptopta bin seksen p ultra ayarlarda iki yüz altmış F P S alıyoruz. Yani inanılmaz değerler. İşte Nvidia'nın son yıllarda yaptığı ataklar, yani şaşırmamak lazım en değerli şirket olduğunu. Baksana yani adamların yaptığına. Normalde aldığımız F P S seksen doksan civarı. iki yüz altmış alıyoruz şu an ve sadece yazılımsal. Akıl alır gibi değil yani. Önceden böyle yüzde üç, yüzde dört F P S arttırmak için bir yerlerimizi yırtardık. Şimdi geldiğimiz noktalara bak. Ve işlemciyi de grafik kartını da fazla fazla zorlayan bir oyun bu. Şimdi be yine ayarlara giriyorum. Artık bir ışın izleme hakkıdır değil mi? Ultra'ya aldım. Hatta Overdrive aldım. Ray Tracing açık. Apply dedim. Ray Traced Lighting'i de Psycho yapıyorum. Yani en üst seviyeye getiriyorum. Evet, F P S'te bir düşüş olması normal ama yine yüz yetmiş F P S alıyoruz. Bu oyun için fazla fazla yetecek bir F P S. Ve tamamen yansımalar, parlamalar, her şey değişti. Çok iyi. RAM tüketimi on beş gigabaytın üstüne çıktı. F P S yine iki yüzlere geldi. Allah, vurduk arabayı. F P S'e bakacağız diye. Sıcaklık değerleri de yetmişlerde seyrediyor. Of, mahvettik arabayı. Tam bir katilim ya. Hale bak, arabanın geldiği hale bak. Şimdi tabii ki ekran çözünürlüğümüz yetmediği için daha yüksek çözünürlüklere çıkamıyoruz ama herhangi bir monitöre vesaire bağladığınızda çok rahat iki K'da da oynayabilirsiniz bu oyunu. Zaten Valorant'ı falan çok çok rahat dört K oynatır. Yine ayarlara geldim. Path Tracing'i açtım. Ray Reconstruction açıkmış zaten. Evet, Path Tracing'i açınca da yüz otuz beşlere düştü. Bas babam bas.
Şu oyundaki hızlandığınız zaman verdiği motion blur'u çok seviyorum ya. Böyle kayıp gidiyor yanlardan. Evet. Bence bu oyunu da test etmiş olduk. Şimdi performans testlerine geçiyoruz. Evet, yavaştan geliyoruz videomuzun sonuna. Öncelikle genel olarak yorumlamak istiyorum. En önemli detaylardan biri fan sesi kesinlikle yoktu. Yani duyuyorsunuz bazen ama asla rahatsız edici seviyede değil. Hani o böyle vuuu diye çalışanlar var ya, yakından uzaktan alakası yok. Fan ses seviyesini fanlar en yüksek ayarındayken bile gayet iyi buldum. Oyun sırasında zaten hoparlörden falan dinliyorsanız hiçbir şekilde duymazsınız fan sesini. E zaten oyunlarda aldığımız F P S'e çok bir şey diyemiyorum. Çünkü işte Frame Generation ve D L S S desteğiyle, ki Forza'da gösteremedim ama benim elimde olan bir şey değil. Bunu yani ben sürekli yaşıyorum maalesef. Ama Cyberpunk'ta zaten gösterdim sizlere. Ve yine D L S S ve Frame Generation destekleyen birçok oyun var. Ki D L S S dört desteği çok fazla oyuna geldi. D L S S üçteki gibi olmadı. Çünkü D L S S üçte altı yedi oyuna geldi, sonra yavaş yavaş destek gelmeye başladı. Şimdi bunda neredeyse elli tane oyunda destek var. Ayrıca şuna da değineyim. Bu görmüş olduğunuz G sekiz yüz yetmiş serisinin birçok farklı seçeneği var konfigürasyon olarak. Atıyorum işte işlemcisi daha farklı, ekran kartı daha farklı. Hem ihtiyacınıza hem bütçenize göre seçimler yapabilirsiniz. Zaten aşağı linkini bırakıyorum. Oradan diğer modellere de ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz veya söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.